Muhterem müminler, bugünkü vaazımızda İslam'ın cahilliği, cehaleti reddedişi ve cahillik, cehalet nedir ve efendim Peygamberimizin cahilliğe karşı davranışları, dinimizin cahilliğe karşı davranışları nasıldır ve ilmin efendim öğrenmenin, eğitimin İslamiyet'teki önemi hususunda olacaktır vaazımız. Hepinizin bildiği Kur'an-ı Kerim'in ilk gelen vahyi, ilk gelen emri nedir? İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem ila ahiril ayet. Devam ediyor ayet-i kerime biliyorsunuz. Beş, ilk beş ayeti. Bakın, yaratan Rabbinin, Allah söyle, dikkat. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı, yani ilim öğren diyor. Peki ilk emir ne? İlk emir önce İslamiyet'i oku. Bak, yaratan Rabbinin adıyla oku. Şimdi adam bunu yanlış okuyor. İkra diye öğreniyor. Hocam diyor, ben diyor profesör oldum diyor. E profesör oldun ama İslamiyet'i öğrenmedin. Devletin bilgilerini tuttun. Sen İslam düşmanlarına sattın. Bilmem ne bombaları yaptın, Müslümanları bombaladın. Yanlış bilgi, bakın kardeşim, insanı mahvedebilir. Onun için işin düzgününü öğrenmek lazım. İkra bismi rabbikellezî halaktır. İlk gelen ayet, bakın bu çok önemli bir bilgi. Yani yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani önce İslamiyet'i oku. Önce Allah'ın dinini öğren. Ondan sonra ne yaparsan, hani yukarıda istediğin kadar dünyalık ilimleri oku ama önce sen İslamiyet'i öğrenirsen vatanına, milletine, İslam ümmetine, bütün dünya, bütün insanlara faydalı olursun o zaman. Demek ki ilk gelen ayet neymiş? Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı pıhtılaşmış kandan yarattı. Efendim oku, insana bilmediklerini öğreten, kalemle yazmayı öğreten Rabbin en büyük kerem sahibidir. İşte kardeşlerim, insanoğlu devamlı her gün ilim öğrenecek, ilim öğrenmek için uğraşacak. Hatta Hanefi mezhebinde hocam nafile namaz mı kılalım, vaaz mı dinleyelim? Vaazı dinlemek daha sevaptır. Bak dikkat edin. Niye? Çünkü sen nafile namaz kıldın, kendini kurtardın ama bir vaaz dinledin, hocadan bir ayet öğrendin, bir hadis öğrendin. Dikkat edin kardeşlerim, kendini kurtarırsın, hanımını kurtarırsın, kızını, oğlunu, yedi sülaleni kurtarırsın. Hatta bazen gelir ülkeyi kurtarırsın, bazen gelir İslam ümmetini kurtarırsın. Bazen bir insan, bakın bir insan deyip boş geçmeyin. Bazen bir insan İslam ümmetini kurtarabilir. Ya. Hep buralarda vaazlarda anlattım. Selahaddin Eyyubi küçücük bir çocuktu. Küçücük bir çocuktu.
Bir gün marangoz böyle bir şey yapmış ta Şam'da. Marangoz Şam'la Filistin arası bilmem bin kilometre civarında kardeşlerim. Daha minicik bir çocuk. Marangoz diyor ki Allah'ım diyor benim gücüm yetmez. Ben diyor ilim öğrenemedim ama iyi bir zanaatkar olmuş. Bakın çocuklarımızı kafası çalışıyorsa eğitim yönünden ilerleteceksin. Eli çalışıyorsa, zanaatkarlığı varsa iyi bir sanat sahibi, zanaatkar yapacaksın. Ama kazıklamayacak. Kaportacıya gidiyorsun, iki tık tık aldım beş yüz lira, öyle değil. Olmaz. Şimdi bunun çalıştığı ne kadar? Adam şimdi senin tipine bir bakıyor şöyle. Ha diyor, iyi diyor. Bugünkü yevmiyeyi düzelttik, tamam. Bir aylık kirayı çıkarttık diyor tipine bakınca. Oldu mu? Olmadı. Olmadı. Onun için bize en iyi kaportacı da lazım, en iyi simitçi de lazım, en iyi doktor da lazım. Her şeyin en iyisi olabilmesi için de kardeşlerim önce işte ikra bismi rabbikellezî halak. Önce Allah'ın dinini öğrenecek. Çocuklarımıza bunu öğreteceğiz. İşte o marangoz çok güzel bir minber yapmış böyle. Kardeşlerim diyor ki o küçük çocuğa şöyle dünyanın en iyi minberini yaptım diyor. O altı, yedi, sekiz, dokuz yaşlarında küçücük Selahaddin Eyyubi. E diyor sen bunu Mescid-i Aksa için yaptın ama Mescid-i Aksa Haçlıların elinde. O diyor ki o orasını Allah bilir diyor. Bak benim elimden gelen minberi yapmak en iyisini yaptım. Bugüne kadarki en iyi minberi ben yaptım. Elimden gelenin en iyi minberi şu ana kadar yaptım. Yıllarca işte ne kadarsa uğraşmış. Böyle çok güzel bir minber yapmış. Çivisiz mivisiz ha onu söyleyeyim. Minber şaheserdi. bin dokuz yüz altmış dokuzda özellikle yakmışlar. Çünkü oraya gidilince Müslümanlar anlatıyor ya. Bu minberi Selahaddin Eyyubi bu minber sayesinde Filistin'i geri aldı. Şöyle etti böyle etti. Müslümanların uyanışına vesile olmuş. Müslümanlar uyanışına vesile olunca bin dokuz yüz altmış dokuzda o minberi İslam düşmanlarından birisi yakmış. Ne oldu şimdi anlatamıyoruz. Ben gittim oraya. Ben gittim ama anlatamıyoruz. Yok o minber. Ya kardeşlerim adamlar İslam düşmanları Müslüman çocuklarının şuurlanması için ne gerekliyse hepsini teker teker yok ediyorlar, haberiniz olsun. Vallahi çocuklarınızı eğitin arkadaş. Benden size söylemesi. Onun için bunlar önemli. Efendim diyor ki Selahaddin Eyyubi'ye orasını diyor ben bu minberi yaptım. Aha dükkanımda bekliyor. Allah diyor bu minberi Filistin'e Mescid-i Aksa'ya koyacak bir komutan yaratacaktır diyor. Ha, o çocuk diyor ki işte o ben olmalıyım. Allah için çalışacağım diyor. Başlıyor en iyi o zamanın en büyük ilim erbabından, hocalardan dersler alıyor. Hem eğitimini en iyi yapıyor, hem komutanlığını en iyi yapıyor ve kardeşlerim dikkat edin, o Mescid-i Aksa'yı geri alıyor ve o minberi oraya koyuyor. Gördünüz mü? İşte çocuklarınıza hedef vereceksiniz ya. Çocuğun şimdi ben soruyorum. Yavrucuğum ne olacaksın? Ne alacaksın? Ne düşünüyorsun? Hocam çok zengin olacağım. Ee, ondan sonra evleneceğim, sonra ev alacağım, araba alacağım. Sonra böyle olmaz. Çocuğa bir İslami hedef vereceksin.
Küçüklüğümüzden beri Ayasofya açılacak diye elhamdülillah büyüdük. Ayasofya açıldı. Şimdi bakın kardeşim, Rabbimize hamdolsun. Biz bütün insanlar cennete gitsin diye uğraşıyoruz ya. Sizin çocuklarınız, bunlar bizim çocuklarımız yani hepimizin. Eğer bu bizim çocuklarımız İslamiyet'i öğrenmez, yüksek yerlere gelmezse, bakın İslam düşmanının çocuğu gece gündüz çalışıyor. Ben Filistin'e gittim ha, haberiniz olsun. Filistin'e gittim ya, anlatsam şaşarsınız ya, böyle olmaz dersiniz ya. Adamlar çocuklarını havaalanlarında izledim. Dikkat edin. Filistin, o kelimeyi kullanmak istemiyorum. Filistin asıl adı Filistin'dir. Efendim bir devlet geldi, Müslümanlardan orayı aldı. İndik havaalanında o İsrail oğullarının, Yahudilerin çocuklarını izledim. İnanın akıllı telefon yok çocuklarda. Görmedim. Bunların şeyleri var, dindar çocukları. Akıllı telefon yok. Özellikle izliyorum ha. Sigara yok. Halbuki sigarayı şunu bunu kim satıyor? Siz biliyorsunuz kimin sattığını. Yani başkalarını kim zehirliyor? Alkolü şunu bunu kim satıyor? Siz biliyorsunuz onları. Ama kendi çocuklarına yok. Havaalanında bizzat izledim. Akıllı telefon yasak. Çünkü niye? Çocuğun beyinlerini yok ediyor. Çocuğun beyinlerini yok ediyor. Biz ne yapıyoruz? Aman çocuk bize bulaşmasın diye veriyorsun akıllı telefonu. Nereye girdiği belli değil çocuğun. Ondan sonra hocam benim çocuk niye gavur oldu? Hocam benim çocuk niye ateist oldu demeye başlıyoruz. Onun için bizzat gözümle gördüm kardeşlerim. Akıllı telefon yok, sigara yok. Kendi onların dindarları var. Sigara yok. Ondan sonra bize verilen İslam'a aykırı ne varsa kardeşlerim, bu ikisini gözümle kendim gördüm ha, onu söyleyeyim. Sonra şunu gördüm kardeşlerim, bir çalılık ağaç var. Dedim ki ya bu çalılık ağaç ne? Dikkat edin, o bizi anlatan rehbere sordum. Bak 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 dikkat edin. Şimdi Yahudiler gelecekte de Müslümanlarla bir savaş olacak. Hadisi, bizim hadisi adamlar bizden iyi uyguluyor ya. Ya ben bunu gözümle görmüş adamım ya. Başkası anlatsa derim ki önce bir gözümü görmem lazım. Garkat ağacı bir ağaç var. Sahih hadiste geçen, dikkat edin. Peygamberimiz diyor ki mahşer gününde Müslümanlarla Yahudiler arasında bir savaş olacak ahir zamanda. Müslümanlar yenecek. Hatta dünya o kadar onlardan nefret edecek ki ağaç bile konuşacak. Yaprak bile şimdi şey ağaç konuşacak. Taş bile konuşacak. Arkamda Yahudi var beni kurtarın diyecek. Sadece garkat ağacı konuşmayacak diyor. Adamlar garkat ağacı dikmişler her yere. Savaş olduğu zaman saklanalım diye. Bak Peygamberimizin hadisini adamlar bizden iyi iman ediyorlar ya. Uyguluyorlar. Ve kardeşlerim o güne hazırlık olarak da çalışıyorlar. Ben size söyleyeyim. Silahlarıyla, şunlarıyla, bunlarıyla. Biz ne yapacağız? Biz de barış için çalışacağız. Şimdi çocuklarımızın eğitimini iyi vereceğiz. Bak ayeti kerimede Zümer suresi dokuz. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun innema yetezekkerul albab. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Burada bütün insanlara Kul Allah şöyle dedi. Allah şöyle diyor. Kul o anlama gelir. Bugün biri sordu bana. Dedi ki hocam dedi, Kul geliyor, ey Muhammed de ki diyoruz. Halbuki e, ayette Allah konuşuyor dedi. Bak orada kastedilen şu. Kul Arapça uzmanları bilir bunu. Burada ey müminler Allah şöyle diyor diye insanlara söyleyeceksin. Sen şunu söyleyeceksin. Kul dedik ya, e, ben diyorum bak. Ey müminler Allah şöyle dedi. Bunun anlamı odur. Allah konuşuyor. Allah. Ben değil. Bak Allah konuşuyor. Neymiş? De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl sahipleri bunları hakkıyla düşünür. Onun için kardeşlerim her gün ilim öğrenmemiz lazım. Bakın e, hadis-i şerifte geçen, yukarıda da şeyi görüyorsunuz. Efendim o projeksiyonu gösteriyorum. Talebul ilmi feridetun ala kulli müslimin. İlim öğrenmek her Müslümana farzdır. İlim öğreneceğiz. Efendim günlük, efendim Hazreti Ali Efendimizin bir sözü var. Diyor ki ilim maldan hayırlıdır. Ben şimdi üzülüyorum. Mesela adam bana diyor ki hocam diyor dairenin sayısını artırdım diyor. Güzel, ne yaptın? Tamam artırdın. Peki çocuğuna ne yaptın? Hocam çocuğu diyor hiçbir şey vermedim diyor. Bak çocuğa vermedim, daireyi artırdım. Yanlış. Sen önce çocuğunun İslami eğitimini, sonra da dünyalık eğitimini vermek zorundasın. Sana farz olan bu. Çocuğuna sen o İslami eğitimi ve dünyalık eğitimini çocuğuna güzel verirsen o daireyi çocuk alacak ve kıymetini bilecek. Sonra ne oluyor? Babasının arkasından beddua ediyor. Niye? Bana diyor kuzey cephe bir daire bıraktı diyor. Bak, bak. Ya beğenmiyor. Niye? Ama sen o çocuğuna efendim Peygamber Efendimizin bize dediği efendim hadis-i şeriflere geçen o çocuğun İslami eğitim ve dünyalık eğitimiyle ilgilenmek zorundasın. O daireye gitsin çocuk kendisi alsın. E hocam bırakmayalım, bırak ama bakın önce eğitim unutma. Hazreti Ali Efendimiz ne diyor radıyallahu anh? İlim maldan hayırlıdır. Çünkü malı sen korursun, ilim ise seni korur. Biz ne yapıyoruz? Savaş ortamında bile ne yapıyoruz? Ee, şurada hocalarımız var, şunlar bize lazım, şu ilim erbabı bize lazım diyoruz. E şimdi mesela hastanelerde doktorlarımız var. Doktorlarımızı korumamız lazım. Cerrahlarımızı korumamız lazım değil mi? Korumamız lazım. Bunlar önemli. İlim erbabını da korumamız gerekiyor. Bu arada hastanelerle ilgili dediğimiz gibi kardeşlerim, madem böyle dedik, hakikaten şu anda hastalarımız için çalışan bütün efendim doktorumuz, hemşiremiz kimler varsa, emeği geçen kimler varsa, yani Rabbim onlara sağlık versin, böyle dua edelim. Hastanelerde yatanlar var. Şu anda efendim hasta olan kardeşlerimiz var. Bana da böyle hocam bir dua ediver diyen kardeşlerimiz oldu. Hepimizin uzaktan yakından az çok hastası olanlar vardır. Rabbim bütün hastalarımıza acil şifalar ihsan etsin. Amin. Bu mübarek günde bu duayı da yapalım. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki bakın radıyallahu anh, ilim maldan hayırlıdır. Çünkü malı sen korursun, ilim seni korur. İlim hakim, mal mahkumdur. Mal harcamakla azalır, ilim harcamakla çoğalır. Gördünüz mü?
Demek ki kardeşlerim, ilim öğreneceğiz. Burada öğrenmiş olduğum bir ayet, bir hadis, aklında ne kalırsa eve varıp hanımına, efendim oğluna, kızına da anlatacaksın. Dışarıda bulunduklarına da anlatacaksın. Çünkü bak ben size ne dedim? Bakın, ilmi, İslamiyet'i anlatmak herkese, herkesin üzerinde borçtur, onu söyleyeyim. Çünkü siz komşunuza anlattınız, bugün sizi dinlemedi. Beş vakit namaz kıl dedin, dinlemedi. Ama yarın tutar bir anası ölür, babası ölür, hanımı ölür, kızı ölür, oğlu ölür. Tam hazırdır böyle. Namazı kıl dersin, direkt başlar beş vakit namaza, sen de geçer ha. Sen de geçer. O vakti sen onun müsait olup olmadığını bilmediğin için Bilmediğin için devamlı anlatmaya da devam edeceksin. Bir gün biri geldi dedi ki hocam dedi, vaazda dedi bir kelime ettin dedi. Artık dedi ben dedi namazları bırakmıyorum dedi. Namazları dedi artık kılıyorum. Bir kelime bana çok dokundu dedi. Halbuki biz onun o duyduğu kelimeyi devamlı ediyoruz. Ama o gün moralinden dolayı böyle manevi ihtiyacı varmış. Tam biz de o gün söylemişiz. Ha demiş, demiş ki bundan sonra beş vakit namazı kılacağım ha, bitti demiş. Onun için bunları da anlatmaya devam edeceğiz. Bakın efendim, ilim yolundan devam edeceğiz. Resulullah Efendimiz diyor ki ben muallim olarak gönderildim. Muallim ne? Hem dünyevi hem de manevi ilimleri veren kimse demektir. Biz günümüzde öğretmen demişiz, e, hoca demişiz. Bu ikisini birleştirdiği zaman muallim yapar. Muallim. Onun için kardeşlerim, biz çocuklarımıza efendim ilim öğreteceğiz. Kendimiz de ilim öğreneceğiz. Bakın ayet-i kerimede Allah şöyle dua edin diyor. Bak. Ve kur rabbi zidni ilmen. Bakın Allah konuşuyor. Dikkat. Allah konuşuyor. Rabbim benim ilmimi artır. Böyle dua edin diyor ya. Rabbi zidni ilmen. Bak bu duayı unutmayın. Çok basit. Rabbi zidni ilmen. Allah'ım ilmimi artır. Çok basit bir dua ama çok önemli bir dua. Allah bize kopyalar vermiş. Bak nasıl dua edeceğimizi bize Kur'an-ı Kerim'de söylüyor Allah. Hocam nasıl dua edeyim? Kur'an-ı Kerim'deki peygamberlerin dualarını al, gerisine karışma. Ancak bu duaların da kabul olabilmesi için fiili duayı yapman lazım. Bak şu elimde ne var? Bir su var. Bak ben bu suyu böyle tutuyorum. Şu anda susuzluğum geçti mi? Geçmedi. Benim bunun içerisine su doldurmam lazım mı? Da- doldurmam lazım. Buraya getirmem lazım. Bunun içerisine su olması lazım. Ondan sonra benim bunu kaldırmam lazım. Bak bir ton iş yapıyorum ha. Sonra da suyu içmem lazım. Yutkunmam lazım. Yutkunmam lazım size faydalı olabilmesi için. Yani dünyalık şeyleri yerine getireceksin ki o manevi şeyler de arkasından gelsin değerli kardeşlerim. Evet, devam ediyorum. Yine efendim hadis-i şerifte geçen Allahümme enfani bima allemteni ve allimni ma yenfa'uni rabbi zidni ilmen velhamdü ala kulli hal diye değişik hadisler var. Bakın peygamberimizin duası. Allah'ım bana öğrettiğin ilimden beni faydalandır. E adam ilim öğreniyor ama hiç faydalı bir ilim değil. Adam değişik ilim öğrenmiş. Zehir yapma yöntemini öğrenmiş. Ula kardeşim sen bunu ne yapacaksın ya? E işte öğrendik. Ya bırak bunu sen. Sana faydalı olacak.
İlimleri öğren. Efendim Peygamber Efendimizin metodu buydu. İnsanlara faydalı olacak ilmi öğretirdi. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye geliyorlar, diyorlar ki şöyle olsa ne olur, böyle olsa ne olur. Bakın ne demiş. Diyor ki İmam-ı Azam Ebu Hanife, sen bunu yaşadın mı? Yok. Yaşayınca gel demiş. Bak ya fazla şeyle de efendim biz lüzumsuz şeylerle de beynimizi meşgul edince faydalı ilimleri öğrenemiyoruz kardeşlerim. Faydalı şeyleri öğrenemiyoruz. Ya bunlar önemli. Efendim adam balık çeşidi, yüzlerce balık çeşidi öğrenmiş. Ya şimdi ben size soruyorum. Benim vaazımla bu yüzlerce balık çeşidinin bir alakası var mı? Yok. E ben şimdi yüz tane balık çeşidi öğrenirken e, onun yerine yüz tane ayet ezberleyebilirim ya. Yüz ayet öğrenebilirim. Haksız mıyım? Onun için insanoğlu da kendisine hem manevi ahirette faydalı hem dünyada faydalı ilim öğrenecek. Bakın efendim Fatır suresi yirmi sekizde İnnemâ yahşallah min ibadil ulema. Allah'tan hakkı ile dikkat edin kardeşlerim, kulları arasında ancak gerçekten korkanlar alimlerdir diyor. Onun için kardeşlerim ilim öğreneceğiz, ilim öğreneceğiz. Efendim e, kardeşlerim manevi ilim önce, onun üzerine temelini yaptıktan sonra da maddi ilimlere geçeceğiz değerli kardeşlerim. Yine Nahl suresi kırk üçte فَاسْأَلُوا اَهْلَ ذِكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Eğer bir hususu bilmiyorsan işin erbabına, uzmanına gideceksin. Uzmanına. Yani mesela birisi sana bir fetva sordu. Fetva vermeyeceksin. Arayacaksın alo yüz doksanı, uzmanından isteyeceksin. Hocasından, bu işi uzmanından isteyeceksin. Ya da Din İşleri Yüksek Kurulu'na internetten yazacaksın. Onlardan isteyeceksin değerli kardeşlerim. Olmaz. Bir yerin ağrıyor. Diyorsun ki oraya yoğurt sür. E iyi de kardeşim, yoğurt yan etki yapıyor adama. Belki adama efendim adamı arı sokmuş, şunu yap diyorsun. İyi de efendim e, arının adama şeyi var, ne diyelim ona, alerjisi var, arı soktu mu ölüyor. Olmaz. Onun için doktora gidiyorsun, doktor bile sana diyor ki falanca filanca ilacı verdim, sana diyor şunu verdim. Niye? O ilaç sende yan etki yapar, sende şu şu hastalıklar var diyor. Bak bak bak. Gördün mü? Onun için kardeşlerim bunlar önemli. O kadar çok ayet-i kerime var. Ben biraz Peygamberimizin de şöyle efendim bereket olması açısından ayetlerden bayağı bir anlattım elhamdülillah. Bakın Resulullah Efendimiz efendim Mescid-i Nebi'de özel bir ekip kurdu. Ne diyoruz biz? Suffa, ashab-ı suffa. Hani şu anda çubuğumuzda da suffa Kur'an kursu yapılıyor. Başka kaç tane Kur'an kursu yapılıyor? Yani şu anda efendim camilerimiz yapılıyor kardeşim, bunlar önemli. Bakın ilim erbabına yatırım yapın. Hocam efendim birkaç tane dairem var, dairemi alayım. Hayır. İlim erbabına, öğrenciye yatırım yap. Bakın ben gayrimüslimlerden biliyorum. Gayrimüslimlerden biliyorum. İslam düşmanlarından biliyorum. Adam ne diyor biliyor musun? Adamın söylediğini söylüyorum. Bak.
Ben diyor maaşımın diyor işte ben beşte birini yerim, geri kalanıyla diyor adam yetiştiririm. Ben bizzat papaz olan birisini tanıyorum. Tanıyorum yani, ismini bile söylerim şu an ama söyleyemiyoruz tabii kardeşlerim. Adam bana şunu söyledi. İlini söylemeyeyim. Falanca ilin falanca ilçesindenim. Kafam çok çalışıyordu. Adamın birisi geldi demiş ki ya sizin fakirsiniz. Bak beş vakit namazlı abdestli ailenin çocuğuna ne diyor? Bak dikkat edin. Bu çocuğu ben götüreyim falanca ile İstanbul'a götürüyor, onu da söyleyeyim. Efendim Türkiye'nin pek çok yerinde gayrimüslimlerin okulları var. Çocuk ailenin de hiçbir şeyden haberi yok. Fakir fukara garip kuraba köyde ne bilsin. Efendim ben bunu okutayım diyor. Ya bizim çocuk okusun diye gönderiyorlar. Efendim o şahıs gidiyor bilmem ne okulunda okuyor. Sonra diyor ki ben Hristiyanlığı seçtim diyor. Zaten Hristiyanlık okuluymuş. Anne babanın haberi yok kardeşlerim. Adam diyor ki papaz oldum diyor. Bilmem ne kardinalliğe kadar yükseldim. Yüksek yerlere geldim. Sonra Türkiye'ye geri gönderdiler. Dediler ki Türkleri gavurlaştıracaksın. Amacımız o. Bak. Adam bana bunu kendisi söyledi. Sonra adam küçüklüğümüzden annemin babamın bana eğittiği İslamiyet. İşte onun için siz önemlisiniz. Bak. Siz önemlisiniz. Anne baba önemli. O İslamiyet diyor içimde böyle duruyor diyor. Bir gün bir durum olmuş, bir şeyler olmuş. Demiş ki ben İslamiyet'i yeniden bir daha bir öğreneyim. Öğrenmiş. Ben diyor papazlığı bıraktım. Adımı değiştirdim. Müslüman oldum. Beni diyor mahvettiler. Hanımım gitti, çoluğum çocuğum gitti. Milyonlarca eurom, dolarımı el koydular. Şöyle oldu, böyle oldu. Dikkat edin. Beni diyor deli şeyine koydular. Perişan oldum diyor adam. Ama kardeşlerim bakın tekrar söylüyorum. Adamlar gece gündüz uğraşıyor. Eğitimle adam yetiştiriyorlar, öğrenci yetiştiriyorlar. Peki siz her biriniz imkanı olan kardeşlerimiz var. Öğrenci yetiştiriyor musunuz? Yetiştiriyor muyuz? Ya herkes bir çocukla ilgilenmiş olsa kardeşlerim, bakın bir çocuk deyip geçmeyin. İslam ümmetinin şeyi ne diyelim? İslam ümmeti kurtulur. Öyle bir çocuk deyip geçmeyin kardeşlerim. Peygamberimiz Ashab-ı Suffa'yı kurdu. Orada alimler yetiştirdi kardeşlerim. Mescid-i Nebi'de bayanlara da eğitim veriyordu Peygamberimiz. Bayanlar da onu gelip dinliyordu. Biz şimdi vaazlara geliyorsunuz elhamdülillah. Bayanlar da gelsin diyoruz. Bazen bayanları göndermiyorlar. E gönder ya. Kur'an kurslarımız var, gönder. Kız çocuğunu gönder. Sen göndermezsen senin kız çocuğun yenge televizyondan, o dizilerden, gayrimüslimlerin sinemasından, filminden başka türlü etkileniyor. Bak haberin olsun. Bak şu elimde bir su var. Bunda onda biri su, onda dokuzu hava kalmış. İçmişim yani suyu. Şimdi içerisinde su ne kadar? Onda biri kadar. Onda dokuzu hava. Senin eğer hanımının, eşinin, çoluğunun, çocuğunun beynini İslamiyet'le doldurmazsan zararlı şeyler onunla dolduruyor ve sen ondan sonra diyorsun ki hocam çocuğu kaybettik. Çocuğunun ilk zamanları çok önemli. Peygamberimizin hadisidir. İlk yedi yaş çok önemli. Ondan sonraki yedi yaş, ilk on dört yaş çok önemlidir.
Bakın ne oldu? Al bak şu anda hava kaldı. Gitti. Eğer sen çocuğuna İslami eğitimini vermezsen bu zararlı şeyleri senin çocuğuna televizyonla, medyayla, internette dolduruyorlar. Haberin olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hep eğitimle ilgilendi. Savaş zamanında bile alimlerin bir kısmına diyordu ki sen kalacaksın diyordu. Hazreti Osman'a Bedir Savaşı'nda efendim eşinden dolayı hastaydı, kalacaksın dedi. Bazı durumlar oldu. Bazı yerlere gönderdi. Efendim alimleri o ashab-ı sufadan biri Maune'de mesela efendim şeyler oldu ve beddua etti alimler gittiği için. Kardeşlerim ya bunlar önemli. Ebu Hureyre radıyallahu anh bir gün insanlar dünyada para şundan konuşuyorlarmış. Para konuşuyorlarmış pazar yerinde. Demiş ki ya siz niye burada duruyorsunuz demiş ya. Bak olaya bak şimdi. Ne oldu demişler. E demiş Mescid-i Nebi'de peygamberimizin mirası paylaşılıyor. Millet para konuşmayı bırakmış hurra koşmuş Mescid-i Nebi'ye. Niye? İnsanlar önce şunu istiyor, parayı istiyor. Halbuki para seni vezir de edebilir, rezil de edebilir. Ya. Ama ilim, İslami ilim senin maneviyatını artırır. Efendim kuru ekmek yersin ama kafan rahat olur. Millet koşmuş Mescid-i Nebi'ye, bakmışlar ki Allah Allah millet İslamiyet'ten konuşuluyor. Ayet, hadis konuşuluyor. Ebu Hureyre de gelmiş tabii. Demişler ki hani demişler paraya? Ben size para demedim ki. Peygamberimizin mirası dedim. Peygamber Efendimizin mirası ilimdir demiş ya. Bak. Onun için değerli kardeşlerim ilim paradan daha değerlidir. Bakın bir hadis-i şerif okuyayım, vakit geldi. Sadece Türkçesini okuyorum. Ebu Derda radıyallahu anh'tan Peygamber şöyle buyurdu. Kimi ilim öğrenmek için efendim bir yere gider, bir yol tutarsa siz buraya geldiniz ya ilim öğrenmek için, Allah da onu cennete giden yollara koyar. Yani ölseniz cennettesiniz. Ha, haberiniz olsun inşallah. Yüce Rabbim cennette böyle buluşmayı cümlemize nasip eylesin. Bakın cennete giden yollardan birine girdiniz şu anda. Daha girmedik ama yolundayız. E, yolunda olan Allah koyar. Biz öyle inanıyoruz değil mi? Bakın melekler ilim öğrenmesinden hoşnut olurlar. O kişiyi korurlar. Dikkat edin, sizi, bizi dinleyen kardeşlerimizi, hepimizi melekler koruyor. İlim öğrenen kimse için göklerde ve yerde olanlar, hatta denizin dibindeki balıklar bile istiğfar ederler. Allah'ın vaaz dinliyor, ayet dinliyor, hadis dinliyor. Falanca oğlu filancanın günahını affet. Melekler bile bakın, balıklar bile diyor. Sahih hadis ya, kaynağını da söyleyeceğim. Efendim istiğfar dilerler Allah'ın günahlarını affet diyerekten. Bakın alimin ibadet edene, alimin ilmi olmayıp da ibadet edene üstünlüğü kardeşlerim dolunaylı gecede ayın diğer yıldızları olan üstünlüğü gibidir. Onun için bunlar önemli. Alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler para şudur bu. Yani aslı şu, ne dinar ne de dirhem miras bırakmazlar. Ama ilim mirası bırakırlar. Kim ilme sahip çıkarsa büyük bir nasip elde etmiş olur. E, Sünen Ebu Davud ilim bahsinde geçen hadis-i şerif ve Sünen Tirmizi'de geçen sahih hadisi şeriftir kardeşlerim. Allah bir kişiyi severse, dikkat edin, severse, onun hayrını dilerse ona efendim onu dinde fakih kılar. Yani İslamiyet'i öğrenmeyi o kişiye nasip eder. Onun için değerli kardeşlerim yine başka bir hadis-i şerif, ezan okunan için hızlı söylüyorum ha.
Efendim Ebu Umame radıyallahu anh'ta gelen hadis-i şerif, alimin normal ilmi olmayan bir kişiye üstünlüğü benim sizden en basitinize olan üstünlüğüm gibidir. Çocuklarımız alim olsun, kendimiz de alim olalım diye uğraşacağız değerli kardeşlerim. Yine bakın sahih hadis-i şerifte geçen ilim talebi için yola çıkan kimse dönünceye kadar Allah yolundadır. Siz şu anda hepimiz Allah yolundayız. Evinize varıncaya kadar Allah yolundasınız. Biriniz vefat ediverdi. Bakın Allah yolundasınız. Ben demiyorum, dikkat. Allah'ın Resulü konuşuyor ha. Bak onu söyleyeyim. Sünen Tirmizi'de geçen ilim bahsini açın, bu benim dediğim hadisleri göreceksiniz kardeşlerim. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz cehalete savaş açmıştır. Peygamber Efendimiz cah- cahillik deyince de yanlış anlaşılıyor. Okuma yazma bilmeyene ümmi denilir. Cahil Allah'ı bilmeyen demektir. Ebu Cehil'in adı başkadır. Ebu Cehil cahilliğin, yani Allahsızların, Allah'a inanmayanların başıdır anlamında kullanılmıştır Ebu Cehil diye. Bak o kelimeyi de yanlış kullanıyoruz, olmaz. Cehileden gelen, cehileden gelen cehalet kelimesi mastar mesela cahil ismi faildir. Bunu da yanlış söylüyoruz. Adam efendim yaşlı, ihtiyar bir abimiz var, cahil diyorlar. Yanlış. Kardeşim o senin ihtiyar dediğin adam namazını biliyor, dinini biliyor, diyaneti biliyor. Ülkesini satmıyor ya. Ülkesini satmıyor. Bana göre en büyük alim budur ya. Haksız mıyım? Onun için kelimeleri de yanlış kullanmayalım. Kardeşimiz efendim gelmiştir seksen doksan yaşına, okuma yazma bilmemiştir, ona ümmi diyeceksin. Ama o adam en büyük kimselerden birisidir. Allah için çalışır, ülkesi için çalışır, İslam ümmeti için çalışır. Bir başkası vardır, profesör olmuştur, efendim İslam ümmeti için yıkılsın diye çalışır, olmaz. Onun için değerli kardeşlerim, cahillik, cehalet kelimesini unutmayın. Okuma yazma bilmeyene ümmi denir, ümmi denir. O kelimeyi de düzeltelim kardeşlerim. Peygamber Efendimiz cehalete savaş açmıştır. İnsanların İslamiyet'i öğrenmesi için gece gündüz uğraşmıştır. Gece gündüz bakın uğraşmıştır. Efendim Allah, Allah'ın ilk gelen ayeti İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. İslamiyet'i oku. Sonra dünyalık ilimleri oku. Efendim diye böyle gider. Budur değerli kardeşlerim. Bugün İslam'da efendim Peygamberimizin ve İslam'ın cehalete açtığı savaştan bahsettik. İlmin öneminden bahsettik. İlim öğrenmenin öneminden bahsettik. Devamlı ilim öğrenmeye dikkat edeceğiz dedik. İlim öğrenen kişi Allah yolundadır dedik. Biz demiyoruz ha, Peygamberimiz diyor sahih hadiste. Efendim bunları kaynaklarıyla sizlere açıkladım. Yüce Rabbim İslamiyet'i en güzel şekilde öğrenmeyi cümlemize, cümle evlatlarımıza ve kıyamete kadar gelecek cümle nesillerimize ihsan eylesin. Kendimize, ailemize, efendim kıyamete kadar gelecek bütün nesillerimize de İslam için çalışabilmeyi, bütün dünyanın huzuru için çalışabilmeyi cümlemize ihsan eylesin. Cümle geçmişlerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.